Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. İlk yıldız biletindeki paketimizi açacağız. Şimdi kaç tane paket açacağız? Tekrardan hatırlatalım. Bir tane 101'imiz var. Bir tane daha 101'imiz var.
Kış kış korona kış kış.
Bir tane 103 var. Bir tane 101 var.
Kış kış korona kış kış.
Bir tane 101 var. Bir de 99 var. Bu paket açılımlarında uçacağız bugün. Bugün uçuyoruz, evet. Şu an ben kanatları taktım. Böyle wait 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 yapıp uçacağım arkadaşlar. O yüzden benle birlikte siz de uçun. Şimdi yıldız biletinde şöyle bir şeyimiz vardı bizim. Totem yapıyorduk. Totemle açıyorduk. Şimdi ilk yıldız biletindeki ilk artı 101 takasımızı açarken hangi totemi yapalım? Güzel soru değil mi? Hangisini yapalım? Hangisi?
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Dünkü paket açılımında abi Icardi'yi kullanmadık. Şimdi bugünkü paket açılımında ilk Icardi ile başlayalım bence. Icardi'nin bir paket açılımı olsun.
Kış kış korona kış kış.
Icardi Reis. Şöyle bir Icardi Reis'i bir...
Kış kış korona kış kış.
Evet. Abi Icardi bununla gol atıyor. Biz neden gol atmayalım ya? Hazır mıyız? Hadi bir geri sayım yapalım. 3, 2, 1. Başlıyoruz. O oyun yine aptallaştı. Açıl lan. Açıl susam açıl. Lan açıl. Heh. Güzel kardeşler. Icardi bize şans getirecek. Oyun bile aptallaştı. İlk başlardan başka şey girdi. Şimdi başka bir görsel çıktı. Icardi. Senin şarkını açıyoruz. Bize güzel bir şey ver.
Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de bilenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak.
Abi Icardi golü attı ama Icardi'nin açılışı içimizde patladı ya. Adam görsel bile girmedi yani. Hiçbir şey olmadı. Abi Acun ne yaptın sen ya? Oğlum insan bir efekt mefekt girerdi. Manyak mısınız siz ya? Efekt nerede ya? Abi şimdi bunu muhtemelen zibilyon kişi satıyordur. Net. Net bir şekilde söylüyorum, zibilyon kişi satıyordur bunu. Bakayım. Acun. Acun. Sol bekmiş Acun. Bakalım. Acun'u şu an evet. <laughs> Evet, bayağı kişi Acun'u satıyor. İlk paket aç yıldız biletinin ilk paket açılımı hop içimizde patladı. Alkış, bravo FIFA. Like, harikasın, harika. Maçımız başladı. Tahminleri alalım lütfen. Şu an efsane bir TR Demir'le oynuyoruz. 8000, tabii 807.000 kupada. Tahminleri alalım. Battal senden şunu istiyorum.
En çok, yalnız tahmin hakkınız bir kere var biliyorsunuz chat. En yüksek tahmini eden, yani diyelim 10 maç yaptık. 10 maçın 5'ini kazananla özel bir maç yapacağım abi. Özel bir maç. İster videoda ister canlı yayında bir şekilde yapacağız abi. O yüzden tahminleri net bir şekilde yazın. Bakalım. Amrabat'ı gördüm orada. Mbappe 14. Beyler ben bunları forma numaralarını nasıl değiştireceğim ya? Vallahi forma numaralarını değiştirmeyi bilmiyorum. Ben bunları düzgün bir şekilde halletmek istiyorum. Evet başlıyoruz. Vlahovic. Dele Alli mi lan bu? Bizim Ali mi bu? Oğlum sen bizim Ali misin? Saliba. Salih. Solobi. Modric. Ziyech. Oğlum topu alabilir misiniz top? Oo erkek. Anam. Hakim ne yaptın? Vallahi. Oho. Oh, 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 oh. Abi şu an benim takım herhalde patates gibi oynuyor. Koçum. Aman yavrum, kafaları nereye atıyorsunuz çocuklar? Allah'tan o hadi çocuklar. Hadi yavrum. Kafayı vur. Gol yeme. Evet Schmeichel. Abi bu top neden çıkmıyor? Schmeichel oğlum, bu top neden çıkmıyor? Kaleci Schmeichel'ım benim yavrum. Evet Kol. Mbappe ile gittik. Kim koşturuyor bizi? Ziyech. Vallahi Ziyech de gavur gibi koşuyormuş ha. Eusebio. Kin. Kin. Yapma be Kin be. Yapma, ayağındaki topu kaptırıyorsun ya. Kin yapma be ya Ferdi. Geride pas yapmayı seviyorsun galiba.
Kış kış korona kış kış.
Bravo. Bravo oğlum, bravo.
Kış kış korona kış kış.
Ziyech. Oğlum geçirtme onu. Geçirtme. Geçmek yasak. Geçmek yasak. Eusebio. Abi inanılmaz uzun top atıyor ya.
Kış kış korona kış kış.
Şu an ben daha sisteme oturamadım.
Kış kış korona kış kış.
Vallahi şu an daha oyuna konsantre olamadım ama olacağım. Herhalde 1-2 tane gol yedikten sonra ben alışacağım gibi gözüküyor şu an. Lan! Abi pas atamıyorum ya. Geçir oğlum ha. Geçir, rahatlat bizi. Geçir. Çok güzel, bravo. Bak geçirecek, rahatlatacak bizi. Bir dakika. Hakimi. Hakimicim. Hakimi atın. Evet çok güzel gol oldu. Bravo. Tebrik ederim. Şunu ben birazcık ayarlayayım. Tebrik ediyorum. Ya benim kendime gelmem için anca böyle bir gol yemem lazımdı. Bakalım şimdi düzeltebileceğiz mi? Yoksa olmuyor abi. Güzel bir gol yedim yalnız ha. Hadi Messi. Evet. İlk maçı kaybedeceğiz mi? İlk maçı kaybedeceğiz mi? Amrabat'cığım sakin olalım. Sakin olalım. Oha be Amrabat. Adam kaydı, 5 dakika sonra üstüne gittin ya. Hakim sakin ol. Şimdi son 5 dakika. İlk yarının bitmesine 5 dakika var. Mbappe. Mbappe.
Nereye gidiyorsun yavrum? Eusebio'cum oradan gidersen saha biter ha. Şöyle ilk golümüzü atalım. Atalım bitsin. Evet. Benim açılmam için gol yemem lazım biliyorsunuz. Ve şu an açıldım. Şu an açıldım. Evet, 1-1 oldu. Bakalım ikinci yarıda öne geçebilecek miyiz? İkinci yarıda öne geçeceğiz mi? Gençler birden fazla yaz. Evet, birden fazla yazmayın bak. Sadece tahminleri bir kere yazın beyler. Şu an başladık. İlk yarı bitti. Çok güzel zamanda gol atmışım ha. Mükemmel zamanda gol attım. Eğer geç kalsaydım çok kötü olacaktı. 3-0 dedik, patladık. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Daha maç yapacağız. Messi. Evet. Kim bu? Keltoş. Amrabat. Hakim. Yalnız ben bu Hakim ile çok top kaybettim ya. Amrabat. Modric. Mbappe. Mbappe. Eusebio. Hoca faul. Modric. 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 Geri dönüş yapan Şoti. Çok fena geri dönüş yaptım ha. Ama ilk başta alışamadım oyuna ya. Söyledim size ya. Evet, güzel güzel. Gayet verimli. Tebrik ediyorum seni Modric. Başlayalım. Çocuklar sakin olalım. Geride basalım. Oha. Yalnız ben bu pası direkt alkışlarım. Ben bu pas atanı direkt alkışlarım. Mükemmel pas attı herif ha. Helal olsun lan. Vallahi bravo ha. Tebrik ederim seni. Ziyech. Yalnız Ziyech'in şovları görüyorsun değil mi? Adam atacağım yere tackle yapıyor. Adamsın be. Evet, Ziyech. Thiago Silva. Thiago geriye döndü. Gvardiol. Hakimi. Hakimi. Kin. Eusebio Reis. Eusebio. Messi. Eusebio. Modric. Mbappe. Mbappe çekti. 3 kişiyi bıraktı Mbappe. Mbappe ne yapıyorsun be? Abi çok manyak oynuyor bu Mbappe ya. Evet, çok güzel. Bravo Mbappe. Like attım sana. Beyler siz de like atmayı ihmal etmeyin ha. Çok güzel oldu ha. Bir gol daha atabilir miyiz acaba? Bakalım acaba Şoti ne yapacak? Mbappe girdi, aldı topu. Bir gol daha atmak istiyor. Eusebio bir çalım. Mbappe alamadı topu. Ziyech orada bir faul yok. Dembele gelecek oyuna. Hop. Oradan yine güzel bir hareket. Hakimi olmadı. Hakim olmadı. Eusebio. Oğlum Eusebio attığın yere Allah'ını sever. Bir tackle yapacağım. Kol. Delle çok güzel çekti topu.
Kış kış korona kış kış.
Harika bir orta. Bravo. Sen yapıyorsun. Bu sporu yapıyorsun sen ha. Sen bu sporu yapıyorsun. Şu orta golleri yapıyorsun sen ya. Vallahi bravo sana. Bak bu orta golleri çok güzel yapıyorsun. Bravo. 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 Çok güzel. Dakika 83. Yani bir tane daha gol yiyebilirim ha. Ama neden olmasın? Hakimi. Hakimi. Oğlum pas ver. Hakimicim. Hakimicim bir tane daha bak. Bana gol yedireceksin kendi kendine ya. Thiago Silva. Hemen gidelim. Mbappe. Mbappe Eusebio'yu gördü. Eusebio. Dembele midir o? Evet, Dembele'dir o. Dembele'dir o. Dembele bir şeyler yapıyor orada. Evet. Hoca. <laughs> Korner kullanmak bir sanattır diyeceğim ama kimse girmedi içeri. Şöyle bir atalım bakalım. Amrabat hayatta vuramaz o kafayı. Thiago Silva. Dembele bırak bu hoca. Şutu vurayım öyle bitir be abi. Ya şu şutu vurayım öyle bitir be abi. Ama şu şutu vurdayım be oradan Dembele ile bir 50 metreden vurayım be. Yok, olmadı. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir maçtı. Demir'in maçı güzeldi. Tebrik ediyorum kendisine.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.